İyi akşamlar. Kopernik Pizza'dan geldim. Yakamda da yazıldığı üzere. Galaksinin en sıcak, sıcak sıcak pizzasını, Kopernik pizzasını getirdim. Kopernik. Kopernik. Kopernik pizzası galaksinin en sıcak pizzası, galaksinin en sıcak pizzası, pizzası. Oo, Kopernik.
Tamam abi, anladık. Siparişimizi alalım.
Bize de öğrettiler de kusura bakmayın. Şunu bir tut bakayım. Lütfen. Dikkatini çekerim. İyi yerden yiyorsun. Aferin. Akıllı çocuksun. Ver.
Borcumuz ne kadar?
Bakalım bizim patron size ne kadar sokmuş. He, 28,70 ama sen 14,35 versen yeterli.
Niye ya?
Ya çünkü gelirken çok güzel koktu biliyor musun? Ben de dayanamam, bir yerim şişer falan diye çocuktan beri hep korkarım. O yüzden açtım pizzayı, bir promosyon oranına ama seninkine dokanmadım.
Olur mu abi böyle şey ya? İstemem ben bunu.
Arkadaşım bak, benim ilk siparişimde bana zorluk çıkarttırtma.
Al abi lütfen, istemiyorum. Tam pizza getir bana.
Lan bu pizza yarım lan. Ne yapacaksın lan tam pizzayı sen? Zaten yemişsin, ayı gibi olmuşsun. Pizzayı yemesen ne olur, yarısını benimle bölüşsen ne olur? Zaten sana tamını getirdik. Promosyonunu ben yedim diyorum. Ne senin derdin ya? Nedir senin derdin? Senin derdin ne? Bana söyle bakalım. Nedir senin derdin? Yani şişmansın diye bu kadar mı ego yapılır ya? Ne olacak benimle bölüşsen pizzanı?
Allah Allah.
Zaten bu bencillikle, bu cimrilikle efendim olmuşum 1 kilo. 3 ay aç dursan efendim gene de ölmezsin. Tamam da verme, para mara verme. Lanet gitsin be. Cimri şişman bencil pislik seni. Verme tamam. Cimri şişman bencil pislik. Paylaşımcılıksızlık. Bencil. Bencil.